Arkadaşlar, bugün yine PK XD takas yapıyoruz. Videoyu fazla çekmeyeceğim. Yani fazla sürmeyecek. Video oyunu. Arkadaşlar, birkaç tane takipçimle buluşacağız. Dur, şunu da davet edelim.
Evet diyor. Galiba videoda olmayı seviyordu. Esma da burada dans
ediyor. Arkadaşlarımla oyun oynayacağız. Diğer takipçilerimle. Dur, şimdi şunun yanına gidelim de. Diğerlerini de davet edeceğim şimdi. Diğerlerini de davet et.
Tamam. Geliyorlar. Şu an
Gelmeleri lazım. Bekliyorum şu an onları. Her an her tarafta doğabilirler. Bekliyorum onları. Niye hiçbir yerde yoklar? Şu an hepsi dünyada ama bir türlü bulamıyorum. Neyse, biraz gezinelim. Buluruz belki. Heh, tamam, Lalisa burada. Video oyunu. Heh, Esma da geldi. Miraç nerede? Sorun ne? Sorun ne?
Şimdi kucağımıza alıp binelim. Sorun ne?
Üzgün diyor. Arkadaşlar, hal çok üzgün. Yani uzun zamandır üzgün ama bilmiyorum, video oyunu diyor. Video oyunu, evet. Video oyunu. Evet. Şimdi video oyunu. Şimdi dur. Heh. Şimdi video oyunu. Kaydediyorum. Hayır diyor. Şimdi Evet diyor. O değil de Miraç nerede? O da dünyada diyor ama pek de dünyadaymış gibi durmuyor. Dur Esma sen de gel. Esma nerede? Esma nerede?
Esma'nın evine gidelim.
En iyisi. Evet buradalar. Miraç burada. Gel. Dur kaydediyorum. Kaydediyorum. Gidelim. Kaydediyorum. Gidelim. Çocuk bulmuş kendine. Takas attı. Kaydediyorum. Gidelim. Tamam hadi gidelim. Gidelim. Esma nerede peki? Esma araba kiraladı sandım. Hadi. Gidelim. Kanalına abone oldum diyor. Teşekkür ederim buradan. Hadi gidelim. Esma nerede de pandası burada? Kendisi nerede? Bunu bir türlü bulamadım ki. Neyse bir şey olmaz. Hadi gel. Gidelim. Hediye almayı severim diyor. Lütfen diyor. Tamam. Ne hediye verelim? Partici Doğan verelim. Ama bunu bir takipçim hediye etti. Olmaz bu. Yok. Kalevera. Şahin hediye almayı severim. Tamam. Dur. Ne verelim? Şey verelim biz. Arkadaşlar verecek pek bulamıyorum şu an.
Partici Doğan. Arkadaşlar bunu bir takipçim hediye etti ama o Partici Doğan'ı vermiş olsam bile yani şu anda yani o Partici Doğan neyse. Aa, Esma da geldi. Neyse, hadi gidelim. Esma, çık o telefondan. Ula Esma, sana diyorum. Arkadaşlar Partici Doğan'ı verdim ama neyse. Onu hangi takipçim verdi hala hatırlıyorum. Lan dur. Esma. Esmoş. Esmoş. Esmoş gitti Esmoş'um. Hadi ulan Lalisa gelsene. Niye gelmiyor? Gidelim. Dur. Daha değil. Daha değil. Esma da gelsin. Dur. Esmoş nerede? Heh, Esma da geldi. Tamam. Lalisa. Niye böyle yapıyorsun Lalisa? Hadi. Gidelim. Heh, tamam. Gelmek mi istemiyor? Ne yapıyor? Neden? Sorun ne? Hadi. Miraç, sen de gel. Arkadaşlar kedimizin sesi. Neyse. Aa, niye böyle yaptı şimdi bu? Sorun ne? Sorun ne? Gerçekten mi? Arkadaşlar niye böyle yapıyor ki? Anlamadım ben.
İyi mi ya bu? İyi misin? Oyun oynayacaktık. Video çek.
اونجا.
İyiyim diyeyim. Sen iyiyim diyeyim. Sen. Dur, nasılsın? Nasılsın? Sorun ne? Niye böyle yapıyor ki bu? Video oyunu diyor. Videolarına bayılıyorum. Tamam ama sorun ne? Tamam ama sorun ne?
Sen
De bu videolarda olmak istemiyor muydun? Yani evet diyor.
Videoyu kaydediyorum dedim. Gidelim dedim. Tekrar oynayalım. Dur, seni kucağımıza alalım.
Hatta. Bin. Dur, bu da binsin. Bin. Esmaş. Esmoş. Binsene. Esmoş, sana diyorum. Bin. Esmoş. Ya Esmoş. Niye gelmiyor? Esmoş, sana diyorum. Allah Allah. Heh, bin. Ha. Miraç orada mı peki? Heh, Miraç da burada. Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Burada Miraç'ı da alalım. Gelir mi ki? Neyse. Galiba telefonda bir şey olmuştur. Belki. Evet, oynuyoruz. Bakalım. Esma Nur Koç. İsmini değiştirmiş. Esmoş'tu. Esma Nur Koç oldu. Dur, hilemizi gerçekleştirelim. Görünmezlik hilesi. Bum. Görünmez oldum. Ben görünmezim. Dur. Bir anda belirelim. Kesin o alacak.
Veya yakalanacak. Yakalandı mı? Neyse. Aa, Esma yakalanmış. Neyse.
Aha.
Kara kedinin mucizesini buldum. Esmoş maalesef yakalanmış durumda. Ha, diğer taraftaymış. Hay, korktum ya. Neyse. Aa, Miraç. Miraç mı bu? Yok, başkası galiba. Ben onu Miraç sandım. He, bunu. Ama değil. Biraz ileriden başladım. Yani videoyu durdurdum. Neyse.
همش هم
Şimdi ödülü aldık.
می‌ریزه.
Esma kesin burada. Kesin. Miraç da burada. Arkadaşlar video kısa olacak dedim. Yani bugünkü videomuz da buraya kadar oldu. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı da unutmayın. Bay bay.